Abi kapıyı bir açtım. Nerede o abi? Aynı bunun gibi abi. Kaslı böyle.
Kimi örnek gösterdi kaslı abi? Bu mu kaslı lan?
Abi kaslı.
Şu kız da kaslı kanka sana göre.
<laughs> Abi ben kızı direkt adamın kucağına attım, ben gidiyorum dedim. Bütün hayallerim orada bitti abi.
Of. Çok güzel ya. Sen normalde ne alıyorsun günlük?
Ben eli keyif çalıştığım için bir kişiden parayı koyuyorum abi, 1000 lira. Akşama kadar onunla çalışıyorum.
Abi 1000 liraya çalışılmaz ki. Çok saçma değil mi ya?
Abi çok eziyor beni, 1000 liraya çalışılmaz diyor. Ben 1000 liraya çalışıyorum abi.
Çalışılmaz baba ya.
Sana ne oğlum, adam mutlu, helal kazanıyor.
Biz niye tartışmaya başladık böyle?
Böyle bir hayatım.
Evet beyler kapışsana. Şunu bıçakla sussun a**ına.
Abi yemiş var ya.
Al işte 15 santim yemeden kendine gelemiyor.
Artık hissetmem.
15.
Abi.